Mücadele etmeden, eylem yapmadan, hakkını aramadan şu sınırın yarısında bile ücret almak mümkün değil yani. Hükümet 2 sene daha sabredin diyor yani. O 2 sene de ne, hangi 2 sene bilemiyoruz tabii yani. Diğer direnişlere, eylemlere gittiğimde de nerede olursa olsun oradaki direnişleri diğer işçilere, bu direnişleri de oradaki işçilere anlatıp tabii sizin adınıza da selam götürüp sizin adınıza da selam getiriyoruz yani. Biraz belki Çalışma Bakanlığı sıkıştırabilir. Meclis kapalı da olsa yapabildiğimiz kadarıyla bir şekilde önerge verip her tür mücadele gündeme gelince Corning grevini de hatırlatıp şimdi Pekintaşçılar mesela bu cumaya kadar, yarın akşama kadar haklarını almayı bekliyorlar. Sonuçlansın diye bekliyorlar eylemi.
Bugün orada vardı herhalde bir.
Bugün orada yarına kaldı işte sonuçlanacak görüşmeler. Onlar şöyle diyorlar, he? Yani uzlaşma olunca, kazanım olunca kutlama için pasta kesmek istiyorlar. Şimdi bizim 35. gün. Değil mi?
35. gün.
Nasıl peki genel vaziyet?
İlk gün gibi. İlk gün gibi heyecan, heyecan ilk gün gibi.
İlk gün gibiyiz. Esnaflarımızda problem yok.
Yok yok yok, sıkıntı yok.
Kadınlar.
Grevlerde belki zaman aştıkça dağılma gibi görünür ama burada tam tersine insanlar, çalışan arkadaşlar hepsi birbirine kilitlendi.
Yılgınlık da yok.
Ne denir? İyi, bizim açımızdan da kuvvetli, güçlü, enerjik olmak
Kalabalığı her sabah bu şekilde görebiliriz.
mümkün oluyor. Güzel.
Ne yoksul kalıyoruz ne aç kalıyoruz. Arada arafta bıraktılar insanları. Yani yoksulluğu da aşamadık. İlla ki sonuna kadar alacağız bu istediğimiz parayı.